Evet.
Nasıl geçti? Öncelikle abi onu öğrenelim.
Vallahi süper bir kayıt.
Çok merak ediyoruz abi. İnsanlarımız da çok merak ediyor.
Çok güzel söyledi. Ben şaşırdım doğrusu yani.
Ciddi misin abi?
Gerçekten.
Evet.
Süperdi yani.
Sen ne diyorsun Mehmet abi bu konu hakkında? Bu tutacak mı tutmayacak mı? Onun açıklamasını yapar mısın?
Söyleyeyim mi? Tut, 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 tutacak, tutacak. Tut, evet, kesinlikle tutacak.
Kesinlikle.
Ben eminim, ben kendime güveniyorum ben.
Çok dinlenecek bir şarkı.
Ben, evet, ben yani ben kendime güveniyorum. Güveniyorum.
Ama ilk şeye göre çok iyi değil mi abi? Provaya
Ben gü
Kesinlikle.
göre çok iyi.
ben güveniyorum, kendime güveniyorum ben. Güveniyorum. Güveniyorum, bu tutar bu, tutar. Tutar, evet,
Kesin tutar abi. Kesin.
Oben hocam beklediğimiz performansın çok daha fazlasını gösterdi.
kesinlikle. E, kesin, kesin, kesin bu tutar, tutar bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben, ben yemin, yemin,
Yüzde yüz yani.
Çok
ben Kur'an'ı bu tutar bu, tutar.
Çak ben de eminim milyonlar dinleyecek bu şarkıyı yani.
Kur'an getirir mi lan?
Evet, tutar bu, tutar.
Mehmet abi ünlü olduktan sonra, daha da ünlü olduktan sonra bir oda dolusu paran olur mu sence?
Ya kim ister ki, kim istemez ki, değil mi?
Mehmet abi ünlü olduktan sonra bir şey, burada bir şey söz verelim abi.
Buyurun.
Bir çuval beşlik yapıp bunu insanlara dağıtacak mıyız?
Evet.
Bir çuval beş.
Havalara savuracak mıyız? Yapar mısın bunu?
Yaparım.
Bir çuval parayı dağıtacaksın.
Söz mü? İnsanlara, fakirlere,
Söz mü?
Ya ha, o olur bak, fakir fakir olur.
yetimlere yardım edecek misin?
Ama zengine yok.
Doğru
Yardım zengine yok.
Zengine yok.
söyle.
Fakire.
Zengine yok kardeşim.
Tamam. O zaman biz şimdi bu stüdyo parasını alalım senden.
Ya, gerçekten, gerçek,
iki milyar mı abi şu an? Bu deneme prova iki bin.
yani e,
Siz nasıl diyorsanız öyle.
Şimdi lafı değiştirme.
<laughs>
iki bin lira deneme stüdyo parasını verir misin abi ya?
benim mi?
Tabii ki.
Tabii tabii abi, boşuna mı geldik
Benim mi?
Say.
buraya?
Para, şimdi paranın nereden çıkacağına bakın. Parayı çıkartır mısın?
Bana göstermem.
Lütfen. Lütfen çıkartır mısın? Abi boşuna mı kıvırdık içeride oynadık?
Göstermem.
Çıkartır mısın parayı? Bana verir misin parayı?
Benim. Para çorabı içine koydum işte.
Bak parayı nerede saklamış arkadaşlar?
Tabii ben, ben, evet, belki düştü değil mi?
Bak.
Belki düştü.
Bir geldim odaya girdim, bana diyor ki bana deli mi diyorsunuz?
Evet.
Yok abi ne alaka?
Evet, evet.
Bak diyor bak. Lan ne var onun üstünde?
Evet, evet, evet. Belki düştü.
Eyvah.
Para abi.
Evet, evet.
<laughs> Çorabı.
Resmen kese var yani.
O evet, be, değil mi?
Abi çorap da dünkü giydiği çorap.
Evet, be, belki düştü.
Harika bir şekilde. Bu parayı, bu parayı zaten kimse kabul etmez abi.
Be, belki düştü.
Abi burada ne kadar var?
İki, iki, iki milyar.
Bunu takdim ediyoruz abi size.
İki milyar mı? Abi teşekkür ederim bu çorabı.
<laughs>
Özenle saklayacağım bu çorabı ya. Çok önemli bir şey bu. Çok iyi. Teşekkür. Allah bereket versin Mehmet abi.
Bereketini gör abi, bereketli olsun. Varsa başka bir yerde sakladın.
Yok başka yok vallahi. Başka yok.
Şimdi ayağındaki çorap, yani parayı çoraba koymak için kendi çorap giymemiş abi. Var mı öyle bir şey?
<laughs> O da mı var?
Çorap giymemiş. Tabii o para oradaki şeyi çıkartmış abi.
Yine ben giymedim.
Yapma ya, efsanesin sen ya.
Sana çorap alalım Mehmet abi, böyle yapma.
Allah aşkına abi, şu an çorabın ya hakikaten yok mu?
Abi, abi para için.
Abi ya.
Her şey para için abi.
Evet, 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 evet.
Her...
Evet. Niye, niye çünkü, niye, niye? Çünkü ben kendim fakir, kendim fakirim ben. Ben kendim fakirim. Ben fakirim ben.
Bu çorabın diğer eşi nerede?
Orada, ama, ama bir dakika, ama e, gerçekten bu çorap ben onu koydu.
<laughs>
Var, var, var.
Yok temiz, ben şaka yaptım. Kullanılmamış çorap.
Evet, evet, yemin ederim. Yemin, yemin ederim bu temiz. Var, vardan çıkar.
Temiz değil mi? Tamam abi.
Evet, Allah, vallahi.
Tamam süper. İçim rahatladı resmen şu an.
Bak, temiz, temiz, evet, tertemiz, tertemiz. Tertemiz.
Sayabilir miyim?
Say.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bir dakika oğlum diyor.
Ne kadar?
iki milyar otuz.
sekiz, dokuz, on. Ne kadar?
İki milyar otuz.
bir, bir buçuk, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
Fazla çıkarsa Ahmet'in.
Tamam.
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki bin yüz otuz.
İki, iki, iki milyar otuz. İki milyar otuz.
iki bin yüz otuz.
E ben öyle dedim.
Yanlış saymış.
Tamam, yüz lira senin abi.
Sen iki bin otuz dedin.
Evet.
yüz lira senin abi.
iki bin otuz dedi.
yüz lira benim abi.
iki bin otuz.
Aynen, çünkü öyle dedin.
Al, al.
Şimdi içinden ben biraz daha paralar çıkartacağım. Sen tahmin edeceksin. <laughs>
Al.
Ama o para o ben abinin.
Tam ben.
İstiyorsan kaydı silsin, paranı al. Ne diyorsan onu yapalım.
Bilmiyorum sen ne yaparsın.
Yok sen ne diyorsan onu söyle abi. Nasıl yapalım abi? Kaydı silelim mi?
Abi o da bir şey seçenek.
Ama ama bir dakika.
Ama iki bin liraya da Mehmet abi kaydı
Yok abi ya.
Ama bir dakika.
bence silsin.
E yani şöyle bir şey.
Peki o ben abi sen bize öyle yapman mı? Öyle.
Yaparız, niye yapmayalım ya?
Rica etsene.
Ama tamam yani şimdi bir dakika şöyle bir şey.
Tamam başla.
E bu para Ahmet.
Mehmet abi desin para bile almayayım ben, ne olacak ya?
Ama bir dakika. E, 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 şimdi
Canı sağ olsun onun.
Helal.
e, e, o ben Bey. O ben Bey. Bu para Ahmet'e bana geldi. Ahmet Bey sahip çıktı. E, bu para devamlı Ahmet, her gün Ahmet Bey bana veriyor.
Yani benim paramı ellemeyin diyor. <laughs> Benim paramı almayın diyor abi.
Ama bir dakika iyi, iyi, iyi yapmadım ben.
Anladınız mı?
Ben iyi yapmadım ben.
Çok doğru konuştun.
Ben dedim ki Ahmet bir dakika, bir dakika, bir dakika bak, bir dakika bak iyi yapma, bir dakika.
Parayı bizi geri yerine koyuyoruz abi. <laughs> Tam yerinde bir hareket diyor.
Aman abi aman geri ver.
Ama anlamadın sen bak, sen anla,
Yerinde bir.
<laughs> Geri ver.
Yani bu lafın üstüne icap etmez yani.
sen anlamadın. Bir ama sen anlamadın ki. Ben dedim ki, bak sen bana, e, sen anlamadın.
Mehmet abi bunu dipten mi arıyorum?
Ben dedim ki Ahmet Bey sahip çıktı bana. Bu para Ahmet Bey verir bana. E, yani.
Tamam.
Bunu kemere falan
Muhteşem okudum resmen.
Ömer abi peki bundan sonraki aşamalar ne olacak yani?
tutturalım mı?
Mehmet abinin aşamaları nasıl ilerleyecek?
Şimdi bunun işi var. Mix yapılacak, mastering yapılacak, e, edit yapılacak.
Evet abi. Hep kademe kademe bu şekilde neler yapacağız?
Tabii ondan sonra bu şarkı bittikten sonra diğer şarkıya başlayacağız hemen.
Evet.
İkinci şarkıya.
Biz gerçek kaydı ne zaman geçeceğiz abi?
Şimdi gireceğiz işte.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Süpersin.
Sonra başka şarkılar da aynı şekilde söyleyecek.
Süpersin.
Doğru mu Mehmet abi?
Evet, evet, tamam.
Senin istediğin parçalar da vardı.
Ben evet, evet, e,
Bir de aynı zamanda sürpriz bir klip çalışmamız var arkadaşlar. Bayılacaksınız.
ben, ben bir kağıtla
Sürpriz sanatçıyı
Aynen öyle.
Klipte kadın sanatçı kim oynuyor?
söyleyelim mi istersen?
Kadın sanatçı önemli.
Ş- şimdi söyleyelim mi
şimdi,
Sürpriz mi olsun?
sürpriz sanatçıyı acaba?
Sürpriz olsun.
Sürpriz, tamam.
Sürpriz olsun.
Ya da bence söyleyelim abi, bilsinler yani insanlarımız.
E, tamam abi. Yani yani Banu Alkan'ı düşünüyoruz abi kısmetse.
Ee, evet Banu Alkan'ı düşünüyoruz.
Evet.
Mehmet abi de onu çok istediği için.
Evet.
Afrodit önemli.
Evet Afrodit.
Afrodit bence çok yakışır.
Mehmet abi de Afrodit parfümleri almaya başladık zaten biz şimdiden.
Efsane olur klibe.
şimdi
Güner Emir parfümleri vardı eskiden, biliyor musunuz?
e, e, şimdi e, e, o, e, o ben, o ben Bey, o,
Kullandınız mı abi?
Evet Mehmet abi.
o ben Bey.
<laughs>
E, ben e, Banu Alkan'la gerçekten e, gerçekten e, tanışmak istiyorum.
Tutmadı ama o parfüm. Tamam.
Tanışmak için.
Gerçekten kendisini televizyondan görüyorum ama kendi canlı olarak görmem.
Hepsini yapacağız abi.
Büyük yıldız abi, büyük yıldız.
İnşallah klibinde de oynar.
Kraliçe,
Evet ve
İnşallah abi.
kraliçe.
e, ve aynı keza İbrahim Tatlıses'i stadyumda canlı gördüm ama e, bir de televizyonda canlı görmedim.
İbrahim Tatlıses konserine gitmiş miydin abi?
İşte Mersin'e geldi, stadyuma geldi abi.
Canlı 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 hem, hem canlı canlı.
Ortalık yer yerine oldu.
İbrahim Tatlıses canlı gördüm.
Vay be. Yıl kaçtı abi?
Heyecanlı.
iki bin ya iki bin ya da bin dokuz yüz doksan dokuzda, doksan sekizde falan abi.
Çok çok eski o eski. Ee, e, aa bir dakika.
Fuara mı? Fuar mı?
Fuar değil abi, stadyuma geldi abi,
Mersin.
Ha.
konser abi.
Evet. Bana bir tane at gitsin açarım İbrahim at gitsin.
Atarız şimdi.
Birazdan açalım abi, birazdan açalım.
Tabii tabii açalım onu.
Önce bizim işimizi bitirelim. Okumalar bitsin, sonra açarız onu.
Tamam. Tamam. Ee, at gitsin, at gitsin, eskimişse at gitsin.
Helal.
At gitsin, at gitsin, yaramazsa at gitsin.
Bravo, helal olsun.
Mugu gentleman'ı.
Mugu.
<laughs> Yapsana. Ladies ladies and gentlemen'ı
İbrahim Tatlıses duruşu yapıyor abi bak.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Mugu'ya Yunanistan yani Mugu.
Ladies and gentlemen. Mugu, Mugu gentlemen. Gentlemen.
Abi çok iyi ya. Çok iyi ya.
Ne yapayım ben de e, yani ya evet şimdi ya şöyle bir şey.
Biz de böyle bir kabadayız dayı, delikanlıyız. <laughs>
Gerçekten ben, ben sanatçıydım ama ben bu şarkıları sanatçılardan öğrendim.
Sanatçı olacaksın abi, sanatçı olacaksın.
Bir dakika diye evet. Evet ben sanatçı değilim ama bu şarkıları sanatçılar.
Artık sanatçısın bundan sonra.
Mehmet abinin en büyük özelliği ne biliyor musun Robin abi?
Bu sanatçılar ben şarkıları
Yani hemen hemen bütün şarkıların repertuarı çok geniş bir insan abi. Bütün şarkıları bilir.
edinen evet çünkü çok böyle kulak var kulak var.
Evet.
Cennetlik ya. Mehmet abinin kalbi tertemiz abi.
Şimdi
Gözünü seveyim ya.
Tabii canım, tertemiz ya.
Şu yüzün şirinliğine baksana abi.
Tertemiz.
Bütün Türkiye hasta ya.
Şey, e, o, e, o ben şöyle bir şey. Ben e, de, evet bilmeyebilirim. E, o, ben unutmuş da olabilirim. Bir dakika bir dakika.
abi biz suçlamıyoruz, şaka yapıyoruz, sadece bir şaka yapıyoruz.
Ya ama öyle de öyle, öyle demedim. Unutmuş da olabilir, bilmeyebilirim. Allah beni affetsin. Allah affetsin.
Amin.
Abi sen günahsız
Biliyorum unuttum.
Bravo abi.
günahsızsın. Sana namaz da farz değil zaten Mehmet abi.
De evet. Değil mi?
Aynen öyle.
Ya inan var ya Allah bile beni seviyor. Allah, Allah bile benimle beraber.
Eyvallah.
Tabii ki canım, her zaman.
Allah, Allah size iyi olduğu için Allah da benimle beraber.
Helal Mehmet abi, bravo.
Bravo. Bravo abi.
Harika konuşma.
Helal olsun.
Gerçekten yani var ya böyle gerçekten güzel kardeşlerim, temiz kalpli kardeşlerimle ben çok keyif aldım. Vallahi çok da mutlu oldum.
Ben de seninle tanıştığım için çok mutlu oldum.
Evet, diye güzel insansın, kalbi temiz insansın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben
Oben abi siz nerelisiniz?
Ben İzmir.
biliyorum biliyorum.
İzmirlisiniz öyle mi?
Tabii hemşerimiz abi.
Ben, ben e, Acemili İzmir'de yaptım.
Aa, süper.
İzmir Poligon. İz, İzmir
Bornova'da mı?
Göçmenlik var mı abi sizde?
Poligon, Poligon.
Poligon'da.
Oben abi göçmenlik var mı sizde?
Var. Baba tarafında var.
Var değil mi abi? Doğru.
Arnavut.
Çünkü renk gözler falan.
Ha. <laughs> Eyvallah.
Hay Mehmet abim benim hay.
Mehmet abi de Hatay göçmeni abi.
Beş dakikaya gireriz o şuraya.
Tabii tabii.
Daha
Samandağ. Değil mi dayı?
Mehmet abi nasıl Türk dünyaya selam gönderirken Samandağ'a ayrı gönderiyor ya.
Aynen abi. Buradan bir Samandağ bir sen selam gönderir misin?
Tabii e, buradan bütün Samandağlara selam olsun. Gözlerinden öpüyorum. Mutlu olsun, güzel, iyi olsun, iyi olsunlar.
Yengenin memleketi herhalde Samandağ.
Samanlı, evet, Samandağ'dan.
Samandağlılar dört dörtlük insanlar. Gerçekten ben de tanıdım birkaç insan orada.
Gerçekten, evet, evet, gerçekten, e, gerçekten.
Değerli insanlar. Allah işlerini rast getirsin.
Ama hani keza, mal,
Benim asker arkadaşım vardı. Salih Tadük inşallah bizi izliyorsa <laughs> buradan da ona selam olsun.
evet, evet, e,
Olsun abi.
Samandağlıydı. Allah işini rast getirsin.
sab, sa, sabun, sabun, de ki, he, bu, tamam.
Salih Tadük. Tadüklerden.
Sağlık Dado'ya buradan selam ediyorum, gözlerinden öpüyorum. Ve Malatya'ya buradan selam olsun.
Bravo.
Bravo.
Bütün, bütün Malatya'ya buradan selam olsun.
Bravo.
Öyle abi, öyle abi.
Bravo.
Helal.
Helal.
Güzel insanlar.
Bir
Gerçekten,
Ülkem, ülkemizin,
götürelim Mehmet abi.
gerçekten kalbi temiz güzel insanlar.
Türkiye'mizin her yerine Mehmet abi.
Mehmet abi götüreceğiz Malatya'ya ya.
İnşallah, inşallah,
Kesinlikle abi.
Çok istiyor, Malatya'ya götüreceğiz abi.
inşallah, inşallah kısmet olursa
Kayısı zamanı gideceğim.
İnşallah. Gayet abi, tabii abi.
ya kim istemez? Kim istemez kardeşim?
Götürürüz abi.
Her şey senin için Mehmet abi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Kemal Sunal'ın filmi var ya, Kapıcılar, Çöpçüler Kralı. Orada meşhur oluyor ya, sahneye çıkıyor.
Aa, aynen öyle. Aynen öyle.
Posterleri asılıyor duvarlara.
Aynen.
Tam diyor bilemedik lan kıymetini.
Evet, evet. Evet.
<laughs> Kayınbabası diye ki lan ne
Ne güzel bir adammışsın
Samet ve öyle bir
güzel bir
sen.
kısmet.
damatmış ya.
Ahmet abi öyle bir kısmet ki Ahmet abinin evinde bir oda yapmış kendine çok güzel. Oraya da o çöpçüler kralını asmış biliyor musun?
Aynen abi.
Ka-
<laughs>
Evet.
kalırken geçen bir baktım ben dedim Ahmet abi bak.
Çöpçüler Kralı'nın gerçek posteri. Sinema bin dokuz yüz yetmişlerde var.
Gerçek posteri, sinema posteri.
Kaçta çevrilirse sinemanın kapının önüne asılan poster.
Sanki böyle kader kesişiyor.
Evet, evet.
Sonradan Mehmet abininki olacak.
Kader nasıl kesişiyor görüyor musun abi?
Evet, evet.
Yok teşekkür ederim.
Çay gelsin, çay gelsin.
Teşekkür ederim benim aşkım benim, bebeğim benim.
Çay abi, ben, ben, canım.
Kurban olurum.
Gerçekten. Ee, Ozan Bey
Yazık lan Ahmet'e.
Buyurun bey.
gerçekten. E, gerçekten aç onu aç da.
Hı hı.
Ahmet Bey gerçekten güzel bir insan.
Seni seviyorum.
Kalbi temiz, yüreği temiz bir insan.
Seni seviyorum.
Şöyle kızıyor olabilir. Buna bir şey ki.
Senin iyiliğin için, düzelmen için.
Belki ha evet bir dakika bir dakika. Gerçekten gerçekten aç onu aç. Aç. Gerçekten ben ne yapacağım benim için söylüyorum doğru.
Kesinlikle abi.
Kesin, kesin ben, ben de katılıyorum.
Her şey senin için Mehmet abi.
Belki belki büyüdü ya. Değil mi?
Kesinlikle bildiğim var.
Evet. Değil mi?
Ben sana söylüyorsam yani senin bir şeylerin farkına varman için, düzelmen için.
Değil mi? Ha değil mi? Değil mi? Sen çıkar, bundan çıkarmıyor.
Benim ne çıkarmıyorum Mehmet abi?
Değil mi kardeşim? He, evet doğru. Bak demek ki güzel konuşuyor.
Nasıl hayatın değişmedi. Şu anda mutlu değil misin?
Bak ama demek ki evet.
İnsan içine böyle insanlar girince abi insanlar ne bileyim yani topluma kazandırılıyor.
Gerçekten çok mutluyum. Gerçekten senin gibi değerli, senin evet. Evet.
Daha iyi oluyor.
Evet Allah Allah senden Allah razı olsun. Bana sahip
Her zaman derim akıllı bir adama kırk kişi deli dese o adam vallahi deli olur.
Allah razı olsun. Evet. Gerçekten
Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Akıllı bir adama. Ama böyle mazlum insanlara da beraber olunca arkadaş gibi konuşunca sohbeti inanın bunlar da düzeliyor.
gerçekten
Abi herkes yapsın bunu.
Mehmet abi ilk günlerini biliyorum ben.
Ya.
Durmaz yerinde kafaları hareketleri. İmkanı var Mehmet abi bizimle İstanbul'a gelecek buralara oturacak.
evet. Yani
Arabaya binecek hele abi.
Arabaya binmezdi.
Oo.
Ya ben Mehmet abi arabaya ilk bindirme şeyim abi.
evet yani
Ben günlerdir buna yalvardım.
gerçekten yani evet.
Gel bin. Yani gideceğimiz yeri biliyorsun. Bizim diğer şubeden diğer şubeye.
Aynen öyle.
beş dakika mesafe değil.
Evet.
Hemen arka taraf.
İnan var ya, evet.
Bir saniye abi. Abi.
E, o zaman bir dakika. O zaman gerçekten yani Ahmet Bey kızıyorsa inan bana benim için. Bunu yapma diyorsa bir dakika bak bir dakika. Bak burada duracaksın. Bunu yapma diyorsa bir bildiği var yapma diyor.
Tabii.
Eyvallah.
Ha bak.
Sen ne abisin?
Bak. Ahmet can, can, sen mi Ahmet'sin?
İlk öyle mi bindi abi?
Abi.
Bak bir bildiği var ya yapma diyor.
O kızak sen mi sen de mi?
Binmedi. Ben buna günlerce uğraştım binmesi için.
Evet.
Neyse en son dedim ki lan olacak gibi değil. Binmiyor yani artık arabaya binmiyor. Dedim ki Mehmet abi gel şu yirmi liraya al. Arabanın içinde bir fotoğraf çekelim. Tatlarım mı? Ondan sonra ben gaza bastım. Dağlara ormanlara gidik. Abi bu sıkıntıya girdi. Jandarma durdurdu bizi yolda.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Diyor ki ne jandarmayı duyurdu ya. Durduracak ya bu da fark etti. Uygulama var.
Evet evet.
Deli de diyor. Benim için deli de diyor.
Onun da kaydı vardı, silindi biliyor musun?
<laughs> Vardı sinirli olabilir.
E,
Yani ya.
Deli de diyor benim için deli de.
hatırlıyorsun değil mi? Onun kaydı vardı eskiden kanalda.
Dedim, dedim deli olma deli o.
Ulan ya.
De, sen değilsin Mehmet abi başka. Onlar deli. Öyle deli meli yok.
Estağfurullah estağfurullah. Es estağfurullah.
Neyse.
Durduk. Onlar da Mehmet abi sevdiler saydılar zaten.
Şimdi abi İstanbul'a geliyor.
Şimdi İstanbul'a geliyor hiç korkmadan.
Nereden nereye?
Kim bu kim?
Nereden nereye?
Bizim bir yoğurtçu Salih amca var da.
Şimdi İstanbul'a geliyorsun işte abi sen ya. Mis gibi biniyorsun geliyorsun.
Evet evet.
Ben de onu
Yarın uçağa da binersin inşallah belki ha? Uçağa da binersin belki inşallah.
Abi o da olacak zamanla tabii ki olacak.
İnşallah.
Şu ama şu iğnelerimizi açlarımızı yaptıralım ondan sonra.
Al.
Aynen öyle.
Evet.
Mehmet abi bir de kapanış yapalım. Hadi biraz işlerimiz var şimdi stüdyoya gireceğiz.
Evet e, arkadaşlar buradan e, kapanışımızı yapıyoruz. Çünkü, çünkü şu anda like ve beğeni, sempatiniz, güzelliğinizi gümbür gümbür gelir.
Like ve beğeni abone. Gümbür gümbür geliyor, geliyoruz.
Devam, devam. Like ve beğeni, sempatinizi devam edin. Beni, beni izlemeye devam edin.